Ah anam bir bilse. Anam bir bilse Ahmet o gece neye Cemal'a gitti. Yemin olsun öldürür beni.
Allah aşkına nereye gidiyorsun sen ya?
Safo Allah'ın aşkına bak. Şöyle bir dolanıp geleceğim. Daraldım ya. Bırak ne olur bir nefes alayım lütfen ya. Lütfen hayır deme lütfen.
Ya ortamlar çok geri gitse bile bırakıp nerelere gidiyorsun ya? Aman nereye gidersen de git.
Fatma! Ne yapıyorsun sen ya? Hayırdır? Allah Allah! Şimdi arabanın önüne mi atlıyorsun kızım? Bak bugünkü tantana bana yetti. Çekil şuradan.
Çekilme ulan. Az konuşacağız seninle. Hadi ez geç, hadi ez geç. Konuşmadan bırakmam.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Çekilecek çilem varmış. Geç atla hadi.
Konuşma lan.
Fatma.
Konuşma. Sakın tek kelime bile etme. Aa, iki elimle boğazını sıkmamak için zor tutuyorum zaten kendimi. Gideceğimiz yere kadar sesini kes, sür arabayı.
Tamam öyle olsun.
Lan dur şurada. Az yavaş sür öküz. Lan Allah senin belanı versin lan. Sen ne şekil bir insansın ya. Bana da yalan dedin. Ahmet hakkımda ileri geri konuştu dedin. Ali'yle dalaştılar dedin.
Yeter lan. Sen ne ince yırtısın koparıyorsun ya. Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Ne?
Tabii. Gerdek gecesi Ahmet'i doldurup üstüme saldın. Niye geldi lan herif beni aramaya? Vardı değil mi? İlişkimizi anlatmak zorundaydın değil mi?
Zorundaydım he. Ben senin gibi değilim Cemal Efendi. Öyle insanların gözünün içine baka baka 40 tane yalan diyemiyorum. Seninle aramızda olanları Ahmet'e anlatmak zorundaydım.
İyi o zaman. Ben de kendimi savunmak zorundaydım Fatma. Ne yapaydım lan? Ben mi öyleydim? Yeter lan. Bitmiş gitmiş mesele. Yeter de anladığınız insanı ya.
Konuşma lan rezil. Hani insan bir yalandan da olsa bir utanır, bir üzülür ya. Senin de o da yok. Bir de utanmadan bana carlıyorsun.
Kızım ben o vicdan muhasebesini yıllardır yapıyorum. Benim yüzümden Ahmet mezara girdi, kardeşim de hapse. Lan yıllardır şuram sızlıyor benim.
Ya bırak.
Lan en az benim kadar sen de suçlusun. O kopasça çeneni tutaydın Ahmet'le kavga etmezdik. Ahmet'i ikimiz öldürdük. Aa da şunu beynine sok.
Yemin olsun, inan olsun soğuk sıkım zeytinyağısın Cemal. Allah senin belanı versin lan.
Lan yetti artık yetti. Bana bu konakta huzur direkt vermeyeceksiniz belli oldu.
Yürü git.
Yeter lan. Yeter artık. Darladınız yeter.
Az insan ol be. Yürü lan, yürü.